Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab. Taze ve kuru hurma babı. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Hurma ağacını kendine doğru silkele de üzerine taze hurma dökülsün. Meryem Suresi yirmi beşinci ayet. beş bin dört yüz kırk iki. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Biz hurma ile sudan doyup kandığımız halde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. beş bin dört yüz kırk üç. Cabir İbni Abdullah Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Medine'de bir Yahudi vardı. O Yahudi, Yahudi bana hurmaların hasat edileceği zaman zamana kadar borç para verdi. Cabir'in Rume yolu üzerinde hurma bahçesi vardı. Bir sene mahsul iyi olmadığından dolayı ödemesi gecikti. Bunun üzerine kendisine borçlu olduğum Yahudi hasat zamanı benim yanıma geldi. Ancak mahsul az olduğundan dolayı ona borcumu karşılayabilecek miktarda hurma veremedim. Ve kendisinden borcumu bir yıl daha ertelemesini istedim. Yahudi ise bunu kabul etmedi. Benim bu olayım Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme haber verildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına haydi benimle gelin de Yahudinin Cabir'den alacağını gelecek mahsulde almasını isteyelim buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile sahabeleri benim hurmalığıma geldiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yahudi ile bu hususta konuşmaya başladı. Yahudi ise ey Ebu Kasım, onun borcu için mühlet vermeyeceğim diyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yahudinin bu cevabını duyunca kalktı ve hurma bahçesini dolaştı. Sonra gelip tekrar Yahudi ile konuştu. Yahudi yine borcu ertelemeyi kabul etmedi. Bunun üzerine ben kalktım ve az miktarda taze hurma getirdim ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin önüne koydum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hurmaları yedi. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ey Cabir, bostanın çardağı nerede diye sordu. Ben de kendisine çardağın bulunduğu yeri haber verdim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim için çardakta yatılacak yer hazırla buyurdu. Ben de onun için yatak hazırladım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çardağa girip uzandı. Sonra uyandı.
Kendisine tekrar bir miktar taze hurma getirdim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o hurmaları yedi, sonra kalkıp kalkıp Yahudi ile konuşmaya başladı. Yahudi borcu ertelemeyi yine kabul etmedi. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalktı ve hurmalığın içinde ikinci bir defa daha dolaştı. Sonra ya Cabir, ağaçlardaki hurmaları topla ve Yahudi'ye olan borcunu öde buyurdu. Ben <clears throat> ben diyor toplayıncaya kadar hurma harmanının başında durdum. İşte bu topladığım hurmalardan Yahudi'ye olan borcumu verdim. Borcu verdiğim kadar da arta kaldı. Sonra bostandan çıkıp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldim ve bu bereketli vaziyeti kendisine müjdeledim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şehadet ederim ki Allah'ın elçisiyim buyurdu. Bu işte mucize kardeşlerim. Elhamdülillah. Allah peygamberini yalnız bırakmış değil. Ona yardım ediyor. Müminlere yardım ediyor. Bu, bu hadiste de bir mucizeye dair şahit oluyoruz. Yeni bir bab. Diyor ki cummar, yani hurma ağaçlarının tepelerinde yetişen hurma göbeği yemek babı. beş bin dört yüz kırk dört. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Bizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturduğumuz bir esnada kendisine hurma ağaçlarının tepesinde yetişen hurma göbeği getirildi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ağaçların içinde bir ağaç vardır ki onun yaprağı dökülmez, o ağaç Müslümanın misalidir. Onun hangi ağaç olduğunu bana söyleyin. O ağacın hurma ağacı olduğu aklıma geldi ve ey Allah'ın Resulü o hurma ağacıdır demek istedim. Toplum içinde yaşça en küçük olan ben idim. Bu sebepten dolayı sustum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o hurma ağacıdır buyurdu. Yeni bir bab, Acve hurması babı. beş bin dört yüz kırk beş. Sa'd İbnu Ebi Vakkas, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Şöyle buyurdu. Kim her gün sabahleyin Medine'nin en iyi ve en yumuşak hurması olan acve hurmasından yerse, o gün içinde o kimseye zehir ve sihir zarar vermez. Yeni bir bab. Bir topluluk içinde iken hurmaları ikişer ikişer yemek babı. beş bin dört yüz kırk altı. Cebele İbn-i Şuhaym, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Biz Medine'de bazı Iraklılarla birlikteydik. O esnada kıtlık olmuştu. İbn-i Zübeyir de bize hurma ikram ediyordu. Bu esnada İbn-i Ömer yanımızdan geçer ve şöyle derdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hurmayı çifter yemekten yasakladı. Ancak Müslüman kardeşinin ona bu hususta izin vermesi bundan müstesnadır. Evet, yeni bir bab kardeşlerim. Salatalık yenilmesi babı. beş bin dört yüz kırk yedi. Abdullah İbni Cafer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi taze hurma ile beraber salatalık yerken gördüm. Yeni bir bab, hurma ağacının bereketi babı. beş bin dört yüz kırk sekiz. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ağaçlardan bir ağaç vardır ki Müslümanın misali gibidir. O hurma ağacıdır. Yeni bir bab, iki çeşit meyveyi veya iki çeşit yemeği bir defada yemek babı. beş bin dört yüz kırk dokuz. Abdullah İbni Cafer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem salatalıkla taze hurma yerken gördüm. Salatalıkla birlikte taze hurma yemiş kardeşler. Yeni bir bab. Misafirleri eve onar onar girdiren kimse ve yemeğe de onar kişi olarak oturmak babı. beş bin dört yüz elli. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Annesi Ümmü Süleym bir müd ölçeği arpayı alarak kalın, kalınca un şeklinde öğüttü ve ondan bir kısmını süt bulamacı yaptı. Bunun üzerine, bunun üzerine de yanındaki yağ tulumundan bir miktar yağ sıktı. Sonra beni Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gönderdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiğimde o mescitte ashabı ile oturmaktaydı. Kendisini yemeğe davet ettim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de beraberimde olanlarla birlikte yemeğe gelirim buyurdu. Bunun üzerine Ben de gelip anneme Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beraberinde olanlar da yemeğe gelirlerse ben de gelirim buyurdu dedim. Üvey, üvey babam diyor. Ebu Talha Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına çıktı ve ey Allah'ın Resulü, bu Ümmü Süleym'in yaptığı az miktarda bir yemektir. Bu hepimize yetmeyebilir dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eve girdi. Sonra kurulup, özür dilerim kardeşlerim, sofra kurulup yemek getirildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem on kişiyi yemek yemeleri için içeri al buyurdu. Onlar içeri alındılar. Onların hepsi doyuncaya kadar yediler. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem on kişi on kişi yemek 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 yemeleri için daha içeri çağırdı. Onlar da içeri alındılar. Onların da hepsi doyuncaya kadar yediler. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem on kişiyi daha yemek yemeleri için içeri al buyurdu. Bu yemekten tam kırk kişi yedi ve karınları doydular. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yemek yedi. Sonra da kalktı. Ben de yemekten bir şey eksildi mi diye yemeğe bakmaya başladım. Subhanallah kardeşlerim. İşte bir mucize de burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri o kadar çok ki kardeşlerim. Bunlar insanın imanını kuvvetlendiriyor. Ki o zamanki insanların ki düşünün, yani onların imanına olan etkisini de düşünün. Onlar bu olaya şahit, bu olayı yaşıyor birebir muhatapları. Elhamdülillah, subhanallah. Çok büyük bir olay. Evet. Bir iki bab daha okuyalım inşallah kardeşlerim. Evet, yeni bir bab. Sarımsak gibi kötü kokan sebzelerin yenmesinin mekruh oluşu babı. Tabi kardeşim burada aslında bunları yemekte bir sıkıntı yok. Ama tabi Allah Resulü mesela sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari'ye başladığımız ilk zamanda, zamanlarda okumuştuk. O böyle bir hadis daha vardı. Bunları ne diyor? Çiğken yeme, yediğinizde mescidimize gelmeyiniz diyor. Çünkü bunların kötü kokusu ağır olduğundan sizin diyor tiksindiğiniz şeylerden melekler de tiksinir. Yani insanlar tiksindiği gibi melekler de tiksinir. Tabi cemaat ne yazık ki bu konuda insanlar biraz sıkıntılı. Adam sarımsak, soğan yiyip gelen insanlar oluyor zaman zaman. Allah onlara e, öğrenmeyi, anlamayı, kavramayı nasip etsin diyelim kardeşlerim. Evet, okuyalım. E, bu konuda diyor İbn Ömer'in Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadis vardır.
beş bin dört yüz elli bir. <clears throat> Abdülaziz İbn-i Suheyb, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir adam Enes'e Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sarımsak hakkında ne dediğini işittin mi diye sordu. Enes dedi ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim sarımsak yerse bizim mescidimize yaklaşmasın buyurdu. Evet kardeşlerim, o dediğimiz husus. beş bin dört yüz elli iki Cabir İbni Abdullah, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim sarımsak veya soğan yemiş ise bizden veya mescidimizden uzak dursun. Evet kardeşlerim, toplumun içine girmek bile gerçekten o toplumdaki insanları çok rahatsız ediyor. Allah'ın yarattığı bir e, gıda ama e, bu gıdayı tabii yedikten sonra belli bir süre geçmesi lazım ki yoksa cidden insanlara çok ağır ve rahatsız edici bir koku salgılıyor. Evet, burada bitirelim kardeşlerim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.